Amerika'nın en uzun soluklu dizisi Simpsonlar'ın bazı gerçek olayları önceden tahmin etmesi diziyi hayranlarının gözünde özel kılıyor. Dizinin Donald Trump'ın başkan seçileceği konusunda önceden işlemesi gibi bu defa da koronavirüsünü 27 yıl önce tahmin ettiği görüşü gündemde. İşte Simpsonlar'ın doğru çıkan ve çıkacağı konuşulan tahminleri.
You gotta love that crazy chorus.
What does it mean?
It doesn't mean anything. It's like Ramalama Ding Dong.
Simpsonlar dizisinin sadık seyircileri animasyon komedinin koronavirüsüne yıllar önce yer verdiğini düşünüyor. Dizinin 1993'te yayınlanan bir bölümünde Japonya'da yayılan Osaka Flu adlı virüsten söz ediliyor. Japonya'da meyve suyu işçileri paketleme yaparken işçilerinden biri müdüre grip olduğumu söyleme lütfen diyor ve sonra kutunun içine öksürüyor. Böylece virüs kutuyla birlikte Amerika'ya taşınıyor. Ülkede pek çok kişi hastalanıyor. Dizinin hayranları Çin'in Wuhan kenti yerine Japonya'da yayılan bir virüsten söz etmesiyle Simpsonların küresel bir olayı daha 27 yıl önceden öngördüğü görüşünde. İşte Simpsonların diğer kehanetleri. Trump'ın başkan seçilmesi. The Simpsons bölümlerinin gerçek çıkması hakkında yanlış bilinen bazı durumlar ve manipüle edilen şeyler var. Ancak şu bir gerçek ki bundan yıllar yıllar önce Simpsons'ın bir bölümünde Trump'ın başkanlığından söz ediliyor. Yeni başkan Lisa Simpson, sizin de bildiğiniz gibi Başkan Trump'tan bize oldukça yüklü bir bütçe çatlağı miras kaldı diyor ve kendisinden önce Trump'ın başkan olduğunu söylüyor. Bu kehanete göre Trump'tan sonra Amerika'nın başkanı bir kadın olacak. Trump'ın zaten bir kadın adayla yarışıp başkan olduğunu düşünürsek bu teorinin gerçekleşme ihtimali de oldukça yüksek gibi görünüyor. Serinin Lady Gaga'nın Super Bowl'daki şovunu 5 yıl öncesinden tahmin ettiği de ortaya çıkmıştı. Son olarak dizide geçip yakın zamanda gerçek olan başka bir şey ise Walt Disney'in Century Fox'un satın alması. Dizinin 8 Kasım 1998'de yayınlanan bölümünde Century Fox tabelasının altında Walt Disney Co'nun bir bölümü yazısı görülüyor. 11 Eylül saldırıları. Çizgi filmin 1997 yılında yayınlanan bir bölümünde Lisa'nın elindeki derginin kapağında 9-11 yazdığı düşünülüyor. Ayrıca 11'i ikiz kulelerin oluşturması da 11 Eylül saldırıları hakkında komplo teorilerini güçlendiriyor. 1993'teki bir bölümde ise duvardaki tabloda ikiz kulelere benzer bir yapının dumanlar altında olduğu görülüyor. Bir diğer inanılmaz tahminleri de akıllı telefonlar henüz icat edilmemişken The Simpsons'ın 1994 yılında yayınlanan Lisa of Ice bölümünde dokunmatik telefon görülüyor. Logoya dikkat ettiniz mi? 1995 yılında yayınlanan 6. sezon 5. bölümde ise akıllı saat görülüyor. Apple'ın sıkı bir Simpson fanı olduğunu söylersek yanılmış olmayız herhalde.